Sean her eve geldiğinde aynı rutini takip ederdi. Önce mutfağa gider, ters çevrilmiş bir bardağı doğrultur ve yarım açık bir dolabı yavaşça kapatırdı. Bunlar birisinin içeri girip girmediğini anlamak için işaretlerdi. Her şey normal görünüyorsa musluğa gider, bir vanayı çevirir ve gizli odanın girişini açardı. Onun asıl yaşam alanını. İçeri girdiğinde vücuduna bağlı silahı çıkarırdı. Sonra duvardaki bir tablonun yanına yürür ve arkasındaki gizli düğmeye basardı. Önünde 100 milyon dolardan fazla değerinde elmaslarla dolu bir kasa belirirdi. Fakat Sean için bu sadece bir haftalık maaştı. Çünkü o dünyanın en iyi suikastçılarından biriydi. O gece daha önce görkemli bir galada Sean kendini garson kılığına sokmuştu. Dökülen bir içkiyi temizliyormuş gibi yaparken bu fırsatı kullanıp bir adamın boğazını sessizce kesmişti. Ardından birkaç korumayı hızla ortadan kaldırmış ve fark edilmeden görevi tamamlamıştı. İşten sonra her zamanki buluşma noktaları olan antika dükkanında irtibatçısıyla buluştu. İrtibatçı ona ödeme olarak bir çanta elmas fırlattı. Hatta müşteri çok memnun kaldığı için birkaç tane de fazladan ekledi. Ama Sean'in dinlenmeye fazla vakti olmadı. Çok geçmeden başka bir görev için yeniden dükkana döndü. Bu kez hedef tehlikeli bir mafya lideriydi. Aslında hapiste olması gerekiyordu. Fakat bir gün önce gizemli bir şekilde serbest bırakılmıştı. İrtibatçı Sean'e önemli bilgileri verdi. Hedef ertesi gün bazı belgeleri imzalamak için adliyede olacaktı. Vurmak için ideal bir fırsattı. Ertesi gün Sean adliyeye nişan alarak arbaletini doğrulttu ve ateş etmeye hazırlandı. Fakat tam oku fırlattığı anda bir kurşun arabanın tavanına isabet etti ve ok hedefi ıskalayarak mafya liderinin küçük kardeşine saplandı. Meğer başka bir keskin nişancı da oradaymış. O da aynı hedefin peşindeydi. Başarısız atış yüzünden öfkelenen ikinci nişancı işi tabancayla bitirmek için sokağa çıktı. Ama ateş edemeden önce bir başkası onu kolundan vurdu. Çıkan kargaşa polislerin dikkatini çekti ve polisler siyah arabaya doğru koştu. İkinci nişancı bu dikkati fırsat bilerek kaçmayı başardı.